Evet. Bak suyu kaynatacağım.
Ha.
Lokur lokur. Şöyle iki tane baş koyacaksın. Sapınla bütününe.
Hı hı.
Bardağa koyduğunda içine de şöyle bir limon sıkacaksın azıcık. Ondan sonra içeceksin.
Sıcak su üstüne mi dökeceğim? Kaynatmayacağım.
Ya sıcak suyun üzerine koysan ya da sıcak suyun içine şöyle otursan da olur. Azıcık bekle.
Vallahi bilmiyorum, kocam ölürse artık senin de yakanı tutarım.
Bu otun adı ne teyze?
Ya ama karabaş otu.
Karabaş otu ne işe yarıyor?
Ya ama öksürük bile kalpte çok iyi. Hemen benim dediğimi dinle. Limon da sıkacağım. O zaman tansiyon ayarlanır.
Limon. Ha, tansiyonu da var çünkü.
Ay, çünkü neden biliyor musun?
Dikkat!
Yalnız bu içerse de
35 Edirne Ceyhan 6652.
hemen limon da sıktığında o zaman bu ayarlamış oluyor.
35
Oldu mu?
Tamam.
He.
Edirne Ceyhan 6000.